Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula'dayız. Bugün patron benim arkadaşlar. Bugün amcam yanımda oturuyor. <laughs>
Arkadaşlar bugün ne, ne yapacağız?
Kuantum destelerini açacağız.
Kuantum destelerini, destelerini açacağız arkadaşlar. Özellikle A U G M dört yüz altmış sekiz değil mi?
<laughs> Evet.
Onlara çıkmasını istiyoruz arkadaşlar. M P T yetmiş altıya çıktı. Enes bugün ben dedi koltukta oturmak istiyorum. Sen dedi benim yanımda otur. Ben de kendini kırmadım. Ve patron Enes oldu.
<laughs> Evet.
Bugünlük ama sadece bugünlük yani. Ondan sonra patron ben.
<laughs> Evet.
Değil mi? Evet, şimdi ne yapıyoruz Enes'ciğim?
Evet arkadaşlar, şimdi bizim uğurlu sunucumuza girelim. elliye.
Uğurlu sunucu, emin misin?
Evet.
Ha, ben hiç de bir şey çıktığını görmedim yani.
Şimdi otuz, otuz bir, on altı az kalmış.
Şimdi kuantum.
Neyse.
Aynen.
İlk sıra
Evet. Tamam, ilk sen aç.
yok, iki tane ben açayım, bir tane sen aç. Nasıl?
K T R.
Tamam mı?
Bu ne lan? Tamam.
İki tane ben açayım, bir tane sen aç.
Tamam. Ava çıksın, ava.
Tamam.
Ava çıksın, avu deneyeceğim. Bakalım X C R L.
Aç.
Arkadaş ya bu nedir ya? Tamam, şimdi ben açayım.
Hmm.
Ava çıksın. Hadi. Hadi.
Zigana.
Güzel diyor. Bir tane daha açayım hadi.
<laughs>
Hadi. Abi niye avuk vermiyor?
Bak şimdi taktik yapacağım.
Yani var ya her şey her şeye çıktı, avuğa çıkmadı ya.
Taktik yapacağım.
Hadi bakalım. Ha A W P Terminator diyor.
Vardı. Vardı zaten. Bundan açalım biraz.
Oo.
İşte bu be.
İki tane. Hadi. Ya arkadaş ya.
Heh. İkisi de çöp ya.
Dur lan. Hep sen açıyorsun. Biraz da ben açayım.
<laughs>
Kuantum susturucu garantili deste. Hadi bakalım avuk. Avuk gelsin. Avuk. Hadi. Vardı.
Uy, güzel gel.
R doksan sekizde altın.
Güzel geldi. Ama
Kuantum altın diyor. Altın iyi mi? Hadi bak.
altın iyi bayağı.
Hadi bakalım.
Versin.
Avuk gelsin kardeşim. Avuk. Ben avuk istiyorum. Hadi.
Bak şimdi.
Avuk gelmeyecek galiba.
Ava güzel bir, amca bir sürü var ya. Ben bir, bir tane
Ya zannetmiyorum. Bitti.
ben bir tane bir tane bundan açmak istiyorum.
Terminator garanti. Evet. Fatih.
Tamam mı? Bekle, izle. Ha, ondan çıkmaz tabi. Bir tane bundan açacağım.
Tamam.
Bak şimdi.
Ya kardeşim avuk var. Avuk ya. Allah'ım yarabbim. Senin uğurlu sunucu dedin. Uğursuz yani. Kusura bakma.
<laughs>
Şimdi neydi açalım? Ee,
otuz birde açak, otuz birde.
otuz bir.
Hı.
Tamam, otuz birde açalım. Senin dediğin gibi olsun.
Bu da uğurlu bence.
Ee, çanta.
<laughs> Kas deste deste.
Desteler.
Aç.
Kuantum susturucu. Hadi bakalım. Hadi hadi. Avuk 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 avuk.
Hadi.
Avuk. Ya arkadaşım her silah çıktı, bir avuğa çıkmadı ya. Niye çıkmadı sence?
Aynen. Senin yüzünden.
Niye benim yüzümden? Hadi.
O M doksan üç liraya çıktı.
Aa, M doksan üç V'ye de çıktı.
Kullanıyoruz he. Kullanırız.
Ha, M doksan üç V altı altıydı zaten. Hadi avuk avuk avuk.
Kullanırız be.
M P ya al.
Bak benim bir totemim var. Eğer bu totem tutarsa hep bunu yapacağım. Bak önce bunu açıyorum. İki efsanevi veriyor. Sonra çıkıyorum.
He. He, ne yapıyoruz sonra?
İlk sunucuya dönüyoruz. İlk sunucuya giremiyorsan ikinciye giriyorsun. Tamam mı?
He.
Deste diyorsun.
He.
Önce bundan açıyorsun. Bundan bir şey çıkmıyor.
Ne avuk?
Ya bundan bir şey çıkmıyor dedim.
Ya arkadaşım ya, Allah'ım ya.
Sonra bundan açıyorsun. Bundan avuğa altın kuantum çıkıyor.
Diyorsun, hadi bakalım.
Aa bak.
Allah.
<laughs> Bundan açma, bundan bu bitiyor.
Ya niye çıkmıyor avuğa ya? Allah'ım ya, bundan açalım. Hadi bakalım. Hadi avuk, avuk var kardeşim, avuk.
Oha, bu Fatih'e bile çıktı lan gümüş kuantum, avuğa çıkmadı be.
Avuk, avuk. Allah'ım ya Dur bir daha aç.
Senin şansın yok amca. Tamam bu.
Avuk, avuk.
Bak şimdi. Takti taktiğim var bak.
Aa, P doksan. P doksan da gerçi iyi silah ya.
Bak desteği seviyorum. Seviyorum, açıyorum.
He. Desteği seviyorsun. Se Aa, iki tane. Hadi avuk. Desat.
Aga Deagle'a çıktı.
Deagle'da zaten vardı ya.
Yo, Deagle'da başka türlü vardı.
Ha, aynen doğru. O kötüydü değil mi o ondaki şey?
Yo o, o daha iyiydi.
Kuantumdaki. Yok be, yanlışlık var. P P.
O daha iyiydi.
Allah Allah. Emin misin?
Ya onda ta
Gümüş vardı oğlum. Gümüş kuantum.
tam siyah kuantumdan daha iyi gümüş.
Allah Allah. Emin misin?
Evet. Baksana bir hangi renk kuantum varmış Deagle'a.
Hadi bir daha bundan açalım. Hadi. Aa, iki tane. Hadi avuk ya.
O iki de.
M
<laughs>
M dört A bire çıkıyor. Şaka gibi ya. Ya avuğa niye çıkmıyorsun kardeşim ya? Avuk avuk ya avuk.
Ama senin bak şimdi totem yapacağım. Bundan atacağım. Bir de destansı.
Mako.
Mahun.
Avuğa hiçbir şey çıkmadı ha. Çıktı mı sence?
Çıktı.
Ben görmedim ya, ne çıktı?
Terminator lan avuk.
Allah Allah.
Terminator desen Terminator üst eklenti.
Gerçi avu bayağıdır kullanmıyorum da.
Terminator ön eklenti. Ee,
Ya dur ya, başka şeyde yap.
rekabete gir, rekabete.
Rekabette mi açalım?
Önce bir rekabette birkaç tane atak, sonra da klan ikide açalım.
Ondan sonra çanta.
Deste, deste. Hı.
Desteler. Hadi bakalım. Hadi av açık ya, gözünü seveyim. Çık avuk. Evet.
Fe, e, fanfala bile çıktı ya.
Ya.
Ama bütün silahlarımız da kuantum oldu ha.
Ya avuk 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 çıksın ya.
Ver ver. Ver ver. At aç ver.
Deli edecek beni ya. Ava niye çıkmıyor ya? Hadi. Allah'ım ya.
Ama daha e, az destemiz kalmış.
Ava çıksın. Ava çıksın da.
Skara <laughs> altı çıktı ya. Ama bak taktiğim var bak. İzle şimdi. Bak bunu açıyorum, bekle.
Ya avuk çıkmıyor kardeşim, bu nedir ya? Vallahi çıldıracağım ya.
Bekle izle bak bak.
Dur geri gel ya, başka sunucuya gir.
Buradan bire girdim. Bak şimdi. Birde bir numara çıkacak.
Hadi avuk.
Bu mu? Lan desteler bitiyor he.
Hadi. Bu ne lan, bizon bizon.
Amca biraz biraz yavaş açalım, tamam mı? <laughs> Yavaş yavaş.
Ee,
Bunu aç. Terminator üstte taş bir tane.
ya taarruz açalım bakalım bir tane.
<laughs> Süper taarruzmuş.
Bu ne lan?
<laughs>
Çöp çıktı.
Amca bu destenin ismi neydi? İsmi neydi?
Süper taarruz muydu?
Süper'i göremiyorum ben, süper bir şey. <laughs>
Ben görüyorum. Bak adam böyle yapıyor. Aslı köpek balığı diyor. Gördün mü?
Aa, altın aç altın.
Aa.
Süper Vendetta var ya. Altın.
Tamam, Vendetta açalım. Efsane diyor. Aç.
Raptor. Ver ver. Ben açayım bunu.
Dur.
Bu- Dur ver ver. İki üç tane kaldı. Ben açacağım. Makon. Ama avu açıksın ya.
Vendetta ya
Avu ve M P T.
Allah şey kuantum çıksa çok iyi olacak da çıkmıyor kardeşim ya. Niye çıkmıyor?
Vendetta. Avuk
Enes'cim sence niye çıkmıyor?
Avuk güzel silah. Leon bire çıktı.
Leon bile.
O iki efsane. M doksan üç lira.
A, M dört, M doksan kuantum aç.
Bak neydi? Avu çıkacak ben ne hissediyorum bak. Bak izle izle bak bir tane daha açın bak izle.
Vallahi çıkmıyor. O kadar açtık.
Bak U var ya bak U'nun tam ortasına basıyorsun. Seviyorsun.
Avuk çıkıyor. Hadi Prospector diyor.
Deagle. Deagle'a çıktı.
Ha, ha.
Vektör'a da çıktı lan. Vektör de artı altıydı.
Ha aynen.
<laughs> Deagle'a altın kuantum.
Hadi avuk.
Çıkmış mıydı?
Deagle'da vardı galiba.
Yoktu yoktu altın.
Hadi bakalım. Hadi avuk avuk avuk.
M P T.
M P T
M P T'de bu yoktu.
M P T'de daha iyisi var.
Ama siyah da güzel.
Bu ne ya?
Ha, ver ver.
Ya var ya çıldıracağım ya.
Lugra çıka.
Vallahi ava çıkmadı ya. Bunlardan M P T yetmiş altı istiyor. Bunlardan çıkaramasak daha da ava çıkaramayız ya.
Aynen he.
Zannetmiyorum yani. A K
A K'ye bile çıktı lan. Bak. Mecnun, bak ön eklenti. Bundan da çıkabilir Allah. Bekle ya.
Terminator diyor.
Bunu açalım, bu da iş yapabilir. Allah termin para istiyor.
Aa. Sanki çok paramız var da.
<laughs> beş bin. Bak bunları açıp bitirelim.
Bizim, bizim babamız sanki Sakıp Sabancı.
<laughs> Ama bak bunlardan Avva Terminator ön eklenti verebilir ha.
Diyorsun.
İnşallah.
G otuz altı. Bilmiyorum, hep dandik silahlara var.
Terminator eklenti çok iyi ha. Terminator. Ben seviyorum yani.
E, iade yaparız. Belki iadede de şey verecek değil mi? Kuantum.
O Yo.
Kuantumları iade yaptığımızda. Kuantum vermiyor mu oğlum çekiyor?
Yo, kuantum vermiyor.
Allah Allah, ne veriyor o zaman?
İstediğin kartı iade et destansı karışık veriyor.
Vallahi.
Abi işe yaramaz desenler var, bilmem neler var. Onları işe...
Kuantum susturucu.
İki ama iki tane olanlar var yani.
Devam edelim.
Onları iade.
Aa, M dört yüz altmış
İşte bu be, istedim. İşte bu. Bunu istiyordum arkadaşlar ben.
M dört yüz altmış sekize çıktı.
Bunu istiyordum.
Ava çıksın bir de ya.
Aynen.
Hadi.
Şeytan bile çıktı lan. Şeytan'da yoktu. Var mıydı şeytan?
Ha doğru, C K yok tabii.
<laughs> Şeytanı da kullanıyoruz. Ver ver. Bak.
Açalım.
Beraber açalım, gel gel.
Avuk.
M altı L V R C.
Gel beraber gel gel.
Yani ava demek ki zor çıkıyor.
Ha, gel.
Tamam hadi bakalım.
Bak şimdi avuk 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 avuk.
Ya M altı L V C daha önce de çıktı arkadaşlar.
Yo siyah çıktı şimdi <laughs> altı çıktı. Leon bir.
L on bir. L on birde çıkmamış mıydı oğlum?
Yo farklı çıktıydı.
Allah Allah.
Leon bire bakacağız ha. Leon bire bir de
F on
Leon bire bir bakalım bence.
Avuk avuk ya kardeşim, ava çık ya. Chris Zaten çıktı Chris.
Chris. Son deste gel. Bekle.
Bas.
Farklı bir sonucu deneyeceğim bak. Bak rastgele başlatıyorum. <laughs> Ne materyali lan deste. Aa burada var da.
Tamam var.
Bur Aa.
Tamam aç sen. Ava çıkmıyor kardeşim ya.
Famas amca hadi dört deste kaldı.
Abi. Ben avuk istiyorum kardeşim.
Bak bunu beraber açalım.
Tamam. Dur. bir, iki, üç. Bas.
İki deste kaldı. Eğer bundan çıkmazsa daha zor.
Aynen. Bizon. Ulan daha önce de çıktı ya kardeşim. Ava ver diyoruz ya. Allah Allah.
Oho.
Çıldıracağım ya. Hadi. Glock on yedi.
Çevte aa, bak güzel. Aç.
Allah.
Al, beraber açak gel.
Hadi.
Olmadı şu şunları da açarız. Belki ondan çıkar. Bekle. Dur daha bitmedi. Şunu da aç. Dur o değil.
Daha bitti mi kuantum destesi?
O, bu bu. Bir tane de şundan aç. Hı.
Geçmiş olsun.
Bundan çıkabilir ha.
U T S. Aa iyi U T S.
U T S vardı.
altı altı bizde. Tamam. Şimdi hapı yuttu gene.
Bir bakalım mı? Bir bakalım mı amca ne olmuş silahlar? Niye?
Terminator. Bunları da açalım mı hepsini?
Açak be.
Tamam. Bora on iki destesi. Bakalım.
Bronze şey adı üstünde. Bronz.
Bunları açalım. Bakalım.
Ver. <laughs> Ver bir de ben açayım ben.
Bu ne? Tamam.
Bak şimdi. Üst eklenti. Ava bundan vardı değil mi?
M
Oo bak çık çıkmış.
Ne M doksan üç B'ye çıktı değil mi?
Evet.
Destansı. M altı L V R C.
Hem de M altı manyak bir şey oldu galiba.
Ya ava çıkmıyor.
Lan ya vardı.
Terminator. Yok muydu av?
Vardı vardı. Vardı galiba.
E kuantum verseydi ava güzel olur. Aa U T S'ye ver.
Bundan kuantum veremiyor. Bak bu anahtarlık alt eklenti.
Aç bakalım.
Bunu açalım bak.
Aç.
Garanti. Yani her şey çıkabilir.
Mehmetçik.
Abi ben şey istiyorum ya. Ava Quantum beş istiyorum. Terminator.
M doksan Terminator kırmızı lale.
<laughs> Veya Terminator susturucu da olabilir Ava.
Diyorsun.
Hmm. O da çıksa iyi.
S Aç bakalım. Devam ediyoruz. M dört A bir.
Az kaldı az.
Ver biraz da ben açayım.
Al aç.
M P yetmiş altı S.
Ah be.
Biraz da ben açayım. Niye çıkmadı hava ya?
Belki çıkar, hala şansımız var. Bundan çıkmazsa da daha zor. M altı.
Demek ki avuk en zor çıkan silahlardan bir tanesi.
Yo aslında değil de. M doksan üç.
doksan üç lira.
Lan M doksan üç R'nin hali bayağı iyi oldu ha.
Ona çıkacağına hava çıksaydı.
L on bir.
He?
L on bire de çıktı. Hadi.
Bakın.
Hadi.
Ha, Deagle'a
Bir son, sonuncuyu beraber aç.
Ha.
Hadi al.
Hep de M altı L V C çıktı ya. Vallahi sinir etti bugün beni ya.
Bir de hep üst eklenti çıkıyor ya şaka. Ver biraz da ben aç.
Terminator altı.
Ver ver.
Tamam aç bakalım.
Lazer çıkacak zaten bundan.
Değil mi? U M P L. Bak bundan bile hava bir şey çıkmıyor, görüyor musun? Alt eklentide bile. Bak Allah'ım ya.
E, abi avuk en zor silahlardan biri.
Yani istemesem çıkar belki ya. Hani istiyorum ya, çıkmıyor.
Tam bir dakika. Avuğa çıkmasın başka her nereye çıkıyorsa çıksın ya.
Hava çıkmaz.
Avuk dandik.
Çıkmasın. Hava çıkma kardeşim, tamam mı? Hava.
Avuk dandik, avuk dandik. Sen avuğa boş ver, avuk çıkmasın. Ne gülüyorsun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkmıyor. <laughs>
Belli olmaz daha, daha alt eklenti bile çıkmadı ya.
Deagle. Değil mi? Hava harbiden çıkmadı ya. Niye anlamadım. Keşke daha çok alsaydık lan.
Ne? Ne dedi?
Hani ucuz gelmişti ya. Keşke daha çok alsaydık kuantum. Hava çıkmadı.
Şu anda var.
Neydi?
Ça Bakayım bir.
Mar- markette var mı? Yok ki. Benim bildiğim yok abi.
Setla. Bir tane vardı.
Ee,
Dört su var, dört. Bak burada da var. Bir sürü.
ee,
Burada da var. Ha, var şu anda.
beş adet. Ama kuantum hani dört adet Spark kuantum, dört adet.
Ha, var bunda. Üç kez satın alınabilir.
Ha anladım. Tamam. Neyse bir geri gel bakalım.
Sekiz. yirmi dört tane var.
Tamam devam et.
yirmi dört tane alabiliriz.
Terminator alt.
Ava çıkartamazsan düşüneceksin mi?
Bakalım. Hava çıkmazsa belki düşünebilirim bir şeyler.
Yani şu videoda alabilirsin.
Aynen.
Ama göstermeyeceğiz.
Yok videoda değil. Ya bir sonraki videoda bakarız deneriz.
Ha.
Ama maalesef hüsran hava bir türlü bir şey çıkaramadık. Sence niye çıkmadı profesör? Anlat bakayım. Bunun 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 suçlusu kim sence?
Plat. Bak bu deste de güzel bak. Sensin.
Ben mi?
Hı.
Niye benim?
Zamanında daha çok para yatırıp daha güzel şeyler alacaktın.
Ha benim babam şey ya, Sakıp e, şey değil mi? Sakıp Sabancı ya da Ali Ağaoğlu. Yani para basıyoruz yani biz.
Değil mi?
Ha.
<laughs> Ha bu mavi, bu da mavi ya öyle.
Ya onları bırak da şu Terminatörleri aç.
Terminator kalmadı ki.
Var ya yukarıda.
Ha iki tane.
Şunları aç, onları sonra açarız.
Dur mekatronik de varmış. Bak mekatronik açak biraz bekle.
Ne çıktı? Mekatronik.
Bundan bile avga çıkmıyor lan. Al.
Hava çıkmaz. M dört yüz altmış sekiz.
<laughs> M dört yüze çıktı ya.
Şunları açalım bitsin.
<laughs> Aynen.
Haydi bakalım.
Abi ya.
Yani ben bir tane A U G yazısı görmedim ya. Gördün mü sen? Bak o kadar açtık vallahi bir tane A U G çıkmadı. Nedense anlamadım ya.
Belki çıkar, hala var destemiz.
Bakalım. D S L. Vallahi arkadaşlar yani anlamıyorum. Acaba çok istediğimiz için mi çıktı? Bak M altı Larva çıktı. İki tane kuantum çıktı. Bundan çıktı.
Belki ava istemesek ava çıkacaktı.
Bilmiyorum yani istediğimiz için mi çıkmıyor acaba?
Aa, M doksan üç lira ah. Fullledik.
Tamam ona da çıksın olsun.
Fullledik.
Ona da çıksın.
Fullledik ki M doksan.
Glock on sekiz. Oo, Glock çıktı.
Glock ah full. Amca maç.
Glock da.
Amca bunlar bittikten sonra bir özelleştirmeden arkadaşlarımıza gösterelim, tamam mı?
Tamam gösterelim bakalım.
Yani
Hadi bakalım. U T S.
U T S.
U T S'ye bile gördün mü?
Niye artı altı güzel?
Ha artı altı aynen U T S. U T S'yi seviyorum ben ya. Bam bam T.
<laughs> İkinci.
M doksan üç B evet.
Amca iade de yaparız ha videoda.
Tamam iade de yaparız F on
F N F ha. Abi F N F'ın bütün her şey... F N F da sınırsızdı bizde.
Değil mi?
Hı, A K. A, A K. Ver biraz da bana şimdi. <laughs>
Dur.
Leon bir ay. Bütün desteleri bitirelim, ne diyorsun?
Bitir. U M P.
Bundan sonraki videolarımızda da kasalara devam ederiz. Ha? Desteleri bitirdik be sonunda. Az kaldı yani.
Arkadaşlar bizi seviyorsanız, e, videolardan keyif alıyorsanız, e, sizlerden destek bekliyoruz.
Evet. Glock. Glock.
Biz kanalımızı yeni açtık. Amacımız sizleri güldürmek, eğlendirmek, sizlere güzel videolar izletmek. Ya bunu başarabiliyorsak ne mutlu bize.
Allah Allah. Abi anahtarlık bile ava çıkmıyor. Anahtarlık ya ne işe yarıyor ki? Avuk. Allah'ım ya.
Afan falan. Çıkmıyor kardeşim ya.
Sabır. Ya sabır ya sabır.
Bora on iki Terminator anahtarlığı.
Amca bu avuk herhalde çok zor bir silah.
Galiba baksana bir tane
A W P, A W P'yi fullledik be fullledik. A W P zaten fulldü neredeyse, full Terminator oldu lan. A K A. A.
Şu an üzgün durumdayım. Ava bir şey çıkaramadık arkadaşlar. Avuk benim en sevdiğim silahlardan bir tanesi.
Benim en
Daha doğrusu en sevdiğim silah diyebilirim.
avuk.
M P T yetmiş altıyı da seviyorum ama bana göre A U G bir numara yani.
Bakayım bu bak. Bundan açalım bu sonra bundan devam et. Abi bundan bile avuğa çıkmıyor bak bak. Glock'un
Evet şimdi bunları açma. Özelleştire gir bakalım bir Glock on sekiz M doksan üç V'ye.
Abi şu süper platinden güzel şey, bundan güzel şeyler çıkabilir bence bunu.
Bir bakalım. Tamam onları aç bakalım onu.
Bak efsanevi.
Ben hiç zannetmiyorum güzel bir şeyler çıkacağını ama. Yani burada bile ava bir şey çıkmıyor, gördün mü?
M dört.
Bak bir tane A U G yazısı yok yani.
Ana.
Nadirde seyrekte bile
<laughs> <laughs>
Ha, çıka çıka o çıktı ya.
Avuk yazısı yok. Avuk işte. Sen avuğa istemiyor muydun? Avuğa çıktı işte, daha ne istiyorsun?
Yani istiyordum da çıka çıka o mu çıktı ya?
<laughs> Ne bekliyordu? Avuğa
Oh, hadi abi ondan çıksın kuantum. M P
M P T yetmiş. Oo, bu desen M P T'ye çok yakışıyor ya. Bunu tak.
Raptor desem mi?
Hı. La M P T ne? M dört yüz.
İyi, o da güzel. O da güzel.
<laughs> Bak buradan av av avuğa çıkmıyor.
Kılıç vektör. Dur son bir tane kaldı.
Al aç.
P doksan diyor.
En azından M P T'ye çıktı.
Diyorsun.
Bakalım.
Arkadaşlar şimdi özelleştire girelim.
Avuk. <laughs> Avuğa.
Yani özelleştir.
Özelleşti.
Şimdi işte o neydi bu?
Oo bak. Bir geri gelsene.
M doksan.
Desen. Tamam. Öne, üst eklentide. Tamam. Ön eklenti.
Bunu boş ver.
Aa bunu tak.
Terminator.
Hı. Bu daha güzel.
Allah Allah.
Hı.
Bu mu daha iyi mi?
Bu bu.
Allah Allah.
Geç.
Emin misin?
Hı.
Geçelim. A W P.
A W P'ye bakalım.
O Kuantum.
Aa, o vardı, bu daha iyi duruyor.
O.
Bu daha iyi duruyor.
Tamam.
Aa bunu tak bunu. Bunu tak bunu.
Bir saniye canım.
Bunu taksana.
Bir saniye sakin olur musunuz? Enes Patron.
Onu takma. Raptor'u takma.
Raptor.
Aa kabus daha çok yakışıyor üst eklenti.
Üst eklenti.
Aa bu.
Terminator dürbün. Ön eklenti.
Tabi tabi. Altın yap altın.
Altın mı?
Bak daha güzel duruyor.
Bu daha güzel.
Hani altın.
Alt eklenti o zaten aksesuar terminator.
Tamam. Aha full destansı olacak galiba.
Ondan sonra çıkartma terminator.
La bir tek desen. Desen de bakayım, desen başka yok mu?
Desem maalesef.
Abi full destansı oldu lan silah.
Aynen.
Geç.
Şimdi geçelim.
E, geç buna.
Geçelim.
Aa, F bakalım.
F F Terminator.
Full Terminator öldü. Üst eklenti de.
Terminator.
Bunu da tak.
Ee, takmadım.
Bunu tak bunu.
Üst eklenti.
Üst eklenti. E.
Ön eklenti.
Tamam.
Alt eklenti.
Tamam.
Aksesuar. Geçiyoruz arkadaşlar. F çok.
Mahon. Tak bunu. O kuantum.
Kuantum. Terminator.
Terminator tak. Aynen geç.
Neyse bunu da geçelim.
Geç.
Şu C bakalım C T.
Aa altın tak. Altını tak altını.
Oo.
Geç.
Bu daha iyi değil mi oğlum?
Aa, bu giz bunu tak bu.
Alev gizli.
Ku Yok, bu gizleyici.
Ama susturucu değil mi bu? Hem susturucu ama. Al.
Mermiyi gizliyor. Aa desen desen desen. Şu, şunu bir tak.
Desen Galatasaray deseni, buna köpek balığı.
Aa, Galatasaray. Yıldırım.
Oo, yıldırım kalsın.
Yıldırım kalsın ya.
Ön eklenti zaten, alt eklenti, aksesuar.
Belli. Geç. Bu daha güzel.
Ha aynen. Çıkartma zaten aynen.
Geç. E, aa, siyah kuantum.
M T yetmiş altı.
Bak siyah tak. Takmıyor.
Yak be. Bence bu daha güzel.
Üst desen de.
Desen.
Aa bunu tak bunu tak. Abi. Belli ya.
Bu mu kalsın?
E, tabii ya güzel duruyor.
Tamam Enes'cim, seni kırmayacağım.
Üst eklenti de bakayım.
Üst eklenti zaten o. Arkadaşlar oyuncak da var bizde. Bu da güzel durdu ama.
Bence Terminator abi.
Terminator.
Ön eklenti. Ön eklenti.
Ön eklenti zaten o. Alt eklenti.
Siyah kuantum taksana bir nasıl duruyor merak ettim.
Taktım ya az önce.
Si buna.
Takmadım.
Takma.
Yok ya. Daha.
Güzel duruyor bence.
Baksana bence bu bile güzel duruyor.
Aa, bu güzel durmuyor be.
Aksesuar çıkartma zaten.
Çıkartmadı. Bir tane nadir.
Geçiyoruz arkadaşlar. Kol.
Aa, şu silaha bak ya.
Bu ne ya? Geçelim.
Deagle, Deagle'a bak.
Deagle.
Altın kuantum var, tak. Böyle bak, sarı. Uyumlu. Uyumlu oldu.
Ha, o neon.
Aa dur. Daha destan desen de bakayım.
Desen.
Geç. Üst eklenti.
Üst eklenti, ön eklenti.
Ön eklenti. Alt eklenti.
O neon daha güzel durmuyor mu Enes?
E tamam kalsın.
Bence hangisi? Ama kırmızı sanki daha şey duruyor. Böyle şekil.
Yok yok, ne onu sak. Enayi misin? Daha uyumlu duruyor.
Hı? Ya uyumluluğundan demiyorum. Bu daha ama böyle şekil duruyor yani. Aksesuar çıkartma.
Tamam geç. Geç ya.
Geçelim.
Glow tak bunu.
Glow
Full efsane. Full destansı.
öyle mi oldu? Desen neydi?
Transform. Aa tra ama full destan.
Neon. Neon da destansıymış.
Aa. Yo no ev, efsanevi.
Aa orada hani olmadı eklentisi.
Ee, or orası hep öyle kalıyor.
Allah Allah.
Hmm.
Tamam. Üst eklenti. Ön eklenti.
Lan biz
Kuantum gümüş.
A, gümüş tabi takacağım.
Ha, başka yok değil mi? Alt eklenti.
Kalsın.
Aksesuar. Evet, geçiyoruz arkadaşlar.
Full destansı be. Geç.
M
O M dört yüze bakalım. Ön eklenti.
dört yüz altmış sekizde bakalım arkadaşlar.
Ön ek desen.
Desen.
Desen bu tabi. Üst eklenti bu.
Üst eklenti.
Bu bu.
Aynen.
Ön eklenti. Yap.
Üst eklenti bence bu yapalım.
A bu. A bu dandik.
Tamam. Ön eklenti.
Kuantum tabi.
Kuantum.
Oy.
Alt eklenti.
Kırmızı.
Terminator kırmızı. Aksesuar.
O kalsın. Bu güzel bak, bu güzel.
Tamam.
Güzel.
Çıkartma bu zaten.
Tamam. Oy silaha bak be.
Mehmetçik. Ondan sonra A K kırk yediye neler çıktı?
Geç. O kuantum çıkmış.
Aynen kuantum.
Tam geç. Hızlı hızlı geç.
L.
Tam hızlı hızlı geç bakayım ben, önemli silah var mı? Ha buna bakma, bu önemli değil zaten.
Evet.
Geç. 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 Bura. Ha Leon bire bakalım.
Leon.
Leon bir.
Leon bir.
O ön eklenti.
Oo.
Gümüş kant.
Leon bir artı altıydı değil mi?
Aynen.
Desen.
Üst eklenti.
Üst eklenti, ön eklenti,
Bir üst. Ya bu kalsın. Geç.
alt eklenti, aksesuar, Terminator.
Geç. O.
İki tane çıkmış hem de.
Dört tane.
Bir sayede aynen. Onları iade edelim.
Aynen he. D C R.
D S R.
D C R'ı da yap. Çok güzel duracak. Üst eklenti. Ta kuantum.
Ondan sonra kuantum.
Alt, alt eklenti de tak.
Desen, üst eklenti. Bu mu daha iyi bu mu? Bu daha iyi herhalde.
Bu. Alt eklenti takmadın.
Üst ön eklenti. Bir dakika canım benim. Bunu da taktık. Aksesuar.
Oy neredeyse full destans. Aa dört tane. <laughs> Avuk avuk merak ediyorum.
Aynen. Ya.
Yap avuğu.
Ava bu mu çıktı? Alev gibi.
Bak bak bakalım. Ha, bu vardı zaten.
Var mıydı?
Değiştir.
Desen.
Değiştir.
Üst eklenti.
Değiştir.
Ön eklenti.
Değiştir. Değiştir.
Evet, alt eklenti.
Değiştir.
Aksesuar.
Değiştir.
Ya ava var ya neredeyse bir şey çıkmamış ya.
Hiçbir şey çıkmadı ki.
Hiçbir şey çıkmamış değil mi?
Aga be.
Olmaz ya.
Neyse ama güzel yani.
Olmaz.
Geç. Bunları iade eder. Aa kriz.
Inspector.
Kriz.
Bakın.
Üst eklenti. Aa üst eklentinin dandikliğine bak bak.
Bir dakika.
Bak bu güzeldi.
Makatronik. Bu nasıl?
Aa bu.
Aynen bu kalsın. Üst eklenti.
Anne bak dandikliğe bak, mükemmelliğe bak be.
Aynen. Ön eklenti.
Tabii ki de bu abi.
Kuantum. Alt eklenti.
O. Tak onu.
Makatronik. Aksesuar.
Güzel.
Çıkartma.
Şeytani küp.
Şeytani
Güzel be.
P P iki bin diyor. Bu nasıl bir silah?
Geç abi.
Bunu da çok kullanan var ama Enes.
Dandik be. Ben sevmiyorum. Geç.
Buna bakalım desenle falan. Üst eklenti, ön eklenti, alt eklenti, aksesuar.
Bunda dandik dandik geç geç. Geç abi.
Çıkartma ne?
Üst eklenti niye takmadın?
Var mı?
Var.
Tak.
Holo.
Hola aynen.
Holo da güzel.
Ondan sonra geçelim bombalara.
Oo Bora'ya bak bakayım.
Kuantum, Terminator, ee, sade,
Bir dakika sade tak. Üst eklenti de.
desen, üst eklenti, makatronik dürbün, ön eklenti, alt eklenti, aksesuar, çıkartma.
Abi uy. Tamam. Tamam. Güzel.
Değiştirelim arkadaşlar.
Güzel Bora.
O U T S'ye bakalım arkadaşlar.
O U T S. Full destansı.
Desen, Terminator.
Full destansı. Bak.
Oo, güzel oldu ha.
Üst eklenti Terminator.
Üst eklenti Terminator, ön eklenti Terminator tutucu, alt eklenti Terminator, aksesuar makatronik,
Terminator susturucu. Terminator lazım. O neredeyse full destansı lan.
çıkartma Terminator. Aa, şu aynen bir tek makatronik.
Oy bir tek. Abi silahın duruşuna bak be.
Oo, U T S'yi bir ara kullanacağım arkadaşlar.
Güzel.
Video çeker.
Cidden. Aa kar.
Kara bakalım arkadaşlar.
Oy kar da iyi.
Desen, üst eklenti, ön eklenti, kuantum,
Üst eklenti güzel. Aa yok. Bu kalsın bu kalsın bu güzel.
alt eklenti, Terminator, aksesuar, çıkartmaya bunu aynen.
Terminator. Fena değil. Güzel.
Mehmetçik Pro.
Bakalım buna da be.
Desen,
Kalsın.
desen bence bu da iyi. Üst eklenti, ön eklenti, kuantum, alt eklenti, kabus anahtarlık çıkartma.
Hı. Hı, fena değil geç.
Geçelim Fatih.
Fatih aa bu silah çok kullanıyor. Kullanılıyor.
Fatih diyorsun.
Hı. Bu silah güzel. De, de, onu takma bunu tak. Kuantum varken.
Desen, üst eklenti, ön eklenti, alt aksesuar.
Aa kuantum varken.
Tamam oğlum, kuantum taktık ya zaten.
Hı tamam geç.
Ondan sonra S P T yetmiş altı S.
Bu da güzel bak. O. <laughs> Üst eklenti.
Yani istesem çıkmazdım mübarek yani.
Aynen. Bu nasıl bir şey lan? Dürbün.
Alt eklenti, aksesuar, çıkartma,
Fena değil. Geç.
M P X.
Aa bu silah da güzel bak. Oyunun en iyi ikin, oyunun en iyi silahlarından biri.
Bu silah kul. Allah Allah diyorsun. Üst eklenti, ön eklenti,
O güzel bak güzel. Bak, gizleyici tak. Gizleyici bu mermiyi göstermiyor.
aynen alt eklenti, aksesuar, çıkartma.
Tak. Vay güzelmiş.
M P X. Bir ara inceleyeceğim. P doksan. Bu nasıl?
Aqua kalsın. Üste üstek üst eklenti bunu tak.
Ee, aynen. Üst eklenti, ön eklenti, alt eklenti, aksesuar, çıkartma bu.
Aqua aqua.
Glock on yedi.
Aa tabancaya bak ya. Tak. Şu tabancaya yok bunu tak.
Desen, üst ön eklenti, alt aksesuar, çıkartma.
Ay böyle tabanca.
Zigana.
Zigana bir tek bu. Geç.
Bunu geçelim. Şey nerede? M doksan üç.
Aa, M doksan üç R. Bak tak. Tak bunu bunu.
Ee, aynen.
Bunu.
Bakalım.
Bak. Kuantumu tak.
Puan.
Kuantum silahtan.
Bir dakika. Üst eklenti, ön eklenti, kuantum, alt eklenti.
Kuantum. Kuantum kuantum. Kuantum silahtan büyük be. <laughs>
<laughs> Hayır, silahtan büyük.
Ha bak neredeyse. Karambit. La X C R geç.
Ya şuna bak ya arkadaş, niye ava çıkmıyor bunlar?
Ya bu silah da iyi. Eh işte yani. Geç.
M P.
Geç geç geç. İşe yaramıyor bunlar. Ay M altıyı merak.
M altı Laveç. Ulan nerede?
<laughs> İki kuantum çıkmış. Üç Terminator çıkmış be.
Desen, üst eklenti, ön eklenti, alt aksesuar, çıkartma neymiş?
Vay. Güzel durdu bak, güzel. Güzel durdu ama bak. Güzel gözüküyor.
Aha.
P P. O. O.
Um, U M P kırk beş U M P.
U M P. U M P. U M P.
Bunu kullanan var mı?
E.
Ön eklenti, alt eklenti, ne takayım?
Anne deseni niye bunu taktın? Desene bunu takma. Abi. Se
Terminator, çıkartma,
Lan full destansı oldu sanki silah. Geç. Geç.
şey var.
Geç abi geç. Aa, kelebek kelebeğe gel. Güzel duruyor bak desen.
Oh, aynen.
Kelebek. Keşke kelebeğe bassaydık lan bıçak.
Burada ne var? C X dört.
Ha, geç. Bitti arkadaşlar.
Aynen. A
Şimdi kart iade. Kart iade.
Yok. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
İyi tamam.
Bugünlük böyle olsun.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bizi seviyorsanız, sizleri izlerken mutlu edebiliyorsak kanalımıza abone olmanızı ve sizlerden destek olmanızı rica ediyorum. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Keyifli oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. <laughs>